Ayol uzun zamandır göremedik seni. Nerelerdesin? Memlekete mi gittin? Oraya mı yerleştin? Yüzünü gören cennetlik vallahi. Sorma Kadriye abla. Dediğin gibi aynen memlekete gittim. Annemler bırakmadılar. Orada biraz kaldım. Ama sonra özledim buraları. Tekrar geri geldim. Özledik seni. Çay içmeye beklerim bir günü. Konuşuruz, muhabbet ederiz. Sağ ol Kadriye abla, gelirim gelirim. Anne! Ay iki laf konuşturmazlar insanı he. Tamam Kadriye abla, daha sonra görüşürüz tekrar. Hadi sen bak çocuklara. Hoşça kal. Tamam canım, mutlaka gel, bekliyorum. Görüşürüz. Ay ne var ayol? Komşuyla sohbet ediyordum işte. Uzun süredir görmemiştim. Ne oldu, ne diyeceksiniz? Anne, bizim acil çıkmamız lazım. O yüzden seslendik sana. Mirket amcanın yanında işlerimiz var. Mirket amca mı? Aman kızım boş verin Mirket amcanın yanına gitmeyi şimdi. Biliyorsun onun yanına gidenin mutlaka başına bir şeyler geliyor. Hayır, geçmişte çok yaşadık da. Ya anne, kötü kötü konuşma şimdi. Geç bile kaldık. Biliyorsun Mirket amca çok dakiktir. Hadi öptük, bay. Ay yok çocuklar, gitmeyin diyecektim ama dinleyen kim? Üf. Kim bilir neler gelecek şimdi başlarına. Acaba ben de mi gitsem peşlerinden, ne yapsam? Ama bu sefer de çocuk muyuz? Anne niye bizi takip ediyorsun diyecekler. Ben de Feride'ye gideyim o zaman. Biraz sohbet muhabbet eder, açılırız. Bak gene geç. Geldik Mirket amca. Ben de şimdi geç kalıyorlar diyecektim. Tam lafımın üstüne geldiniz. Mirket amca, çok heyecanlıyım. Nasıl bir proje üzerinde çalışacağız? Biraz anlatsana. Çocuklar, bu seferki projem çok ama çok değişik. Ya nesi özel mesela? İçimizdeki çocuğu açığa çıkartacağız. Nasıl yani? Yani yaşımız kaç olursa olsun neşemizi, eğlencemizi, keyfimizi çocuklar gibi yaşayacağız. Bu demek değil mi? Evet ama biz bunun bilimsel yönüyle ilgileneceğiz. Ya ben pek bir şey anlamadım. Hayvanlar yaşarken yaşarken birçok dert geliyor ya başlarına. Bu sefer ne oluyor? Çocukluklarını unutuyorlar. Çocukça yaşamayı, çocukça eğlenmeyi unutuyorlar. Ben de bir tane alet icat ederek onların bu duygularını açığa çıkartmak istiyorum. Mirket amca, bu süper bir şey gerçekten. Mesela bazen annemle birlikte isim şehir oynamak istiyoruz. Ama annem ben çocuk muyum? Artık büyüdüm diyor. O zaman bizimle oynayabilir değil mi? Tam da öyle işte Canan. Bu alet hayvanlara düşünmeyi, kavramayı ve dünyaya çocuk gözlükleriyle bakmayı öğretecek. Ve böylece hayvanlar daha eğlenceli, daha neşeli, daha keyifli yaşayacaklar. Hayatın streslerini oyuna çevirecekler yani. Hadi hemen başlayalım Mirket amca. Ben çok sabırsızlanıyorum.
Fakat proje bitene kadar kimselere bir şey söylemek yok. Anlaştık mı? Tamam Mirket amca. Hadi gelin, size göstermek için sabırsızlanıyorum. Mirket amca, sen bunu Ay'a çıkmak için planlamamış mıydın? Evet Canan, ama bilmediğiniz bir şey var. Ben zaten Ay'da da bunu çocuklar gibi özgür olmak için planlamıştım. Ama şu anda Ay'a gitmek imkansız olduğu için planlarda bazı değişiklikler yaptım. Nasıl yani? Gördüğünüz gibi bu aracın kamera sistemi var. Şakir tam da arkanda. Bir psikolog arkadaşımla anlaştım ve benim icadımı danışanların üzerinde tedavi olarak kullanacak. Süper bir şey bu Mirket amca. Evet, aynen öyle. Mirket amca, susadım da mutfaktan içebilir miyim? Tabii tabii Canan. Hemen karşıda mutfak var zaten. Ay çok susadım. Ben de içeyim bari. Allah Allah. Bu sesler de ne? Birisi mi geliyor acaba? Hii. Merhaba Mirket Bey. Ama sizin burada işiniz ne? Buraya girmemeniz gerekiyordu. Kapıdaki yazıyı okumadınız mı? Yo, acelem vardı, öylece girdim işte. Vay Mirket Bey, bu ne böyle? Ne kadar güzel bir şey bu. Pardon, siz şimdi gidin, daha sonra tekrar gelin. Müsait değiliz de. Mirket, pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Necati, senin ne işin var burada? Kapı açıkta girdim Mirket. Hii, bu da ne böyle? Tamam çocuklar, işler iyice sarpa sarıyor. Lütfen hepiniz dışarı çıkar mısınız? Teessüf ederim Mirket ya. Sen burada bir alet var ve hiç bize söylemiyorsun. Ne işe yarıyor acaba? Ay ne güzel de düğmeleri varmış bunun böyle. Kardeşim sen kimsin? Niye geldin? Çekilsene önümden ya. Bir kere önce ben geldim beyefendi. Lütfen laflarınıza dikkat edin. Niye dikkat edecekmişim ya? Burası benim kankamın, arkadaşımın laboratuvarının arkası oluyor. Bir kere sen dikkat et. Mirket Bey, lütfen şu adamı ikaz eder misiniz? Üf ya. Birazdan tüm mahalleli burada olacak herhalde. Kardeşim sana önümden çekil dedim. Duymuyorsun herhalde. Şöyle bir kenara çekil. Hay Allah ya, düştü. İnanmıyorum. Düşerken de düğmelere bastınız herhalde. Ay Mirket, ben böyle olsun istememiştim. Adam iki başlı canavara dönüştü. Eyvah, durum sarpa sarıyor galiba. Mirket amca bizi görünce çok şaşıracak. Bu kostümler meğerse burada kalmış. Ne güzel olduk ama değil mi Şakir? Canan ya, içeriden bir sürü sesler geliyor. Hiç hesapta olmayan şeyler oluyor. Çocuklar, çabuk buraya gelin. Yardıma ihtiyacım var. Hii, Mirket amca bizi çağırdı. Koş koş koş.
Mirket amca, sadece su içmeye diye gitmiştik. Ne oldu burada böyle? Necati abi. Kesin bu işte senin parmağın vardır. Vallahi çocuklar, ben bir şey yapmadım ki. Sadece bu adamı şuradan çekil dedim. Şuradan yani. Başka da bir şey yapmadım yani. Sonra adam düştü. İki tane birden oldu. Necati, sana bir an önce burayı terk et demiştim. Niye beni dinlemedin? Bak gördün mü? Neler oldu? Şakir, Canan, kucağınızda birbirinizin bebeklikleri var. Ay, çok korktum birdenbire. Bu şimdi benim bebekliğim mi? Şakir, bir de kendine bak. Ben de çok tatlıymışım canım bebekken. Mirket amca, şimdi ne yapacağız peki? Biliyordum işte. Böyle olacak kesindi. Şakir kucağında Canan'ın bebekliği. Canan'ın kucağında da Şakir'in bebekliği var. Ah Mirket ah. Ne yaptın gene benim çocuklarıma? Aslında olaylar buraya nasıl geldi? Ben de hiç anlamadım Kadriye.